Yerleşim alanlarının sistematik biçimde hedef alınması, yaşam hakkının bilinçli ihlali ve Kürt mahallelerinin savaş alanlarına çevrilmek istendiğinin açık kanıtıdır. Kendi iktidarına bağlı cihatçı grupları dahi kontrol edemeyen Şam'daki H T Ş iktidarı, ülkedeki farklı etnik ve dinsel kimliklere yönelik saldırıları ve katliamları engelleyerek bir politik hatta ve siyasi duyarlılığa sahip değildir. Kürt yoğunluklu iki mahallesine dönük saldırıları, hastane ve diğer yerleşim birimlerinin bombalanması, zorla yerinden etmeler ve yağmalar uluslararası hukuka ve tüm devletleri bağlayan sözleşmelere göre savaş suçudur. Saldırıların tam da Demokratik Suriye güçlerinin Suriye ordusuyla entegrasyonunun ve siyasi çözüm arayışlarının tartışıldığı bir süreçte gerçekleşmesi son derece manidardır. Bu, bu saldırıların aynı zamanda Türkiye'de devam eden barış ve demokratik toplum sürecini olumsuz etkileyeceği açıktır. Eşrefiye'de bir ateşkes sağlandıysa da yüzlerce sivilin kaçırıldığı ve akıbetinin belli olmadığı bir insanlık dramı ve savaş suçu devam etmektedir. Kürt halkı saldırılara örgütlü, ulusal ve demokratik birlik ruhuyla meşru direniş hakkını temel alarak karşı duracaktır. Hiçbir güç halkımızı teslim almayı başaramamıştır, başaramayacaktır.
En son Halep'te gerçekleştirilen kadın bedenlerinin direnişçi beden, kadın bedenlerinin binalardan atıldığı o alçakça savaşı kınıyoruz burada, lanetliyoruz. Ve biliyorsunuz ki şu an orada Colani kravat takarak, takım elbise giyerek ama o takım elbisenin arkasında yine IŞİD armasıyla oradaki halklara zulüm yapıyor, katliam yapıyor, Kürtlere katliam yapıyor, Dürzilere katliam yapıyor. Buna sessiz kalmamızı hiç kimse beklemesin. Asla beklemesin. Biz DAEŞ'i, IŞİD çetelerini, IŞİD artıklarını oradan çıkaran yine Kürt halkının güçleri, Kürt kadınlarıydı, Kürt direnişçi kadınlarıydı. Bu direniş mücadelesinden, direniş gücünden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bugün Yüksekova'dayız. Yüksekova'da da bu direnişi büyütmek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız.
Ew meşa ku daxuyaniya me li darxistiye ji bo ew berxwedana Şêx Meqsûd û ya Eşrefiye ye. Bila yên Enqerê vê derê da baş mêze bikin.
Gelê Kurd bi hestên xwe, armanca xwe, bi têkoşîna xwe, bi dil bi dil da bûye yek û çar parçeyê Kurdistanê derketiye hemû qadan bi şoreşa Rojava li xwedî derdikeve. Îro em dibêjin berê da jî me got Rojava xeta me ye sor e. Careka din ew şehîdên Şêx Meqsûd Eşrefiyê bi rûyê wan çeteyan bi cîhanê teşhîr kirin. Cîhanê dît ku ev komek ku Tirkiye piştgirî dide wan çeteyan bi wan re Sûriye Demokratîk nabe.